Herkese merhaba. Ee, bitenler videosu çekeceğiz bugün. Aslında biraz daha beklemeyi düşünüyordum ama yani çöpte çok birikti gibi oldu. Biraz kurtulasım da var bunlardan. O yüzden anlatacağım. Şimdi şu peçetenin sebebini anlatayım. Bunlar akıyor. Aktığı için e, bu sepetten akmasın diye. Yani diğerleri de çöp ama yerleri kirletmesin diye ıslak mendile sardım. Bir tanesi Lovely markasının e, glosslarından, Sweet Lips'lerinden, numarası yazmıyor. Neyse, rengi çok güzel gerçekten. Yani atmamak için çok direndim ama aşırı akıyor. Aşırı akıyor. Yani dik dururken bile buralarından sızdırıyor. Yani rengine çok üzülüyorum. Hala çok üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Bu Tarte'ın e, Maracuja Juicy'lerinden e, Lip Oil'i var bende. Bu tester boyu. Bir tane bitirdim. Bir tane de burada masada var. Bayağı seviyorum. Biterse ne yapacağız bilmiyorum. Sonra bu arada koleksiyonu ayıkladığım için makyaj ürünleri de var. Onları çok kısa anlatırım. Çünkü o videoda zaten tek tek anlatmaya çalıştım onları. Hani e, birçoğundan bahsettim. O yüzden hepsini anlatmayacağım. L'Oreal'in güneş kremi var. Ben bunu bayağı seviyorum. Ee, kıvamı falan çok böyle makyaj altına çok uyuyor. Benim cildimle anlaşıyor. Sivilce de yapmıyor. Sevdiğim bir ürün. Yedeği vardı ama şu an başka bir tane kullanıyorum. Tekrar alırım. Hani güneş kremi ihtiyacım olduğunda alacağım bir ürün. Ay çok pisler. <laughs> Kirlendi şimdiden. Maria Badescu'nun yüz misti. Bu aloe veralı ve lavantalı olan. Hmm, çok ferahlatıyor. Yaz boyu böyle hep cildime sıktım. Hoşuma gidiyor. Ee, çok bir nemlendirme etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ama e, güzel ürün. Şöyle serumlar bitirdim. Bir tanesi e, bu markanın adı neydi? Form Amazing Serum'da markanın ismini C Plus falan değil herhalde. Ee, unuttum ismini. Burada da göremiyorum. Yağmur Vardar önerisiydi bu. Ee, benim gözeneklerime iyi gelmedi. Yani daha doğrusu faydası olmadı. Bu benimle alakalı bir şey de olabilir. Gözenek problemim çok fazla benim. Ee, ama bir sıkıntı da yaşatmadı bana. Skin Master markasının B vitaminli e, hyaluronik asidi. Sevdiğim bir üründü. Bitti. Yani öyle aşırı övemeyeceğim. Kötü de değildi.
Ee, tarihi geçtiği için bunu atıyorum. Aseton. Yani bozulmamıştır muhtemelen ama e, bayağı tarihi geçti. Yani alalı bir yedi sene falan olmuş olabilir. Şöyle pompalı diye almıştım. Bakın hiç açmadan atıyorum. Rezalet. Ee, bunu bitirdim. Bu zaten her bitenler videosunda oluyor biliyorsunuz. Sevdiğim bir aseton. Koyu renk ojeleri çok güzel çıkarıyor. Sonra kağıt maskeler var. Tarihi geçtiği için attım. Bunların tarihi geçmiş. Bunlar kullanılmadan çöpe gidecek. Maria Badescu'nun e, güllüsünü de bitirmişim. Ben gül kokusu sevmediğim için aloe vera kokusu da sevmiyorum. E, ben en çok şeyim lavantalı olan vardı galiba, mor olan. Onu çok sevmiştim. Alırsam mesela ondan alırım. Tırnak yapıştırıcısı bitirmişim ya da kurumuş bir tane. Markası yazmıyor. Muhtemelen tırnaklarla birlikte çıkmış. Şöyle bir ürünüm vardı. Rival de Young markasının tırnakların kenarlarını temizlemek için asetonlu kalem. E, bu hem tarihi geçmiş hem kurumuş gibi biraz gidiyor o yüzden. Şunu bitirdim. Yine yaz boyu. Bir tane daha yedeği var, kullanıyorum. Çok sevdiğim bir üründü. Böyle nemlendirme etkisi yine yok ama çok güzel serinletiyor. Cildi böyle biraz rahatlatıyor. Yazın özellikle çok güzel bir üründü. Sonra Sephora'nın çift bazlı temizleme suyu. Bunun küçüğü. Bunu çok seviyordum. Makyaj masamda duruyordu. Şöyle elime falan bir şey swatchladığım zaman silmek için kullanıyordum. Gözüme çok fazla gözümde falan kullanmadım ama çok sevdiğim bir üründü. Şu an Missha'nınkini aldım mesela, onu bunun kadar sevmedim. Yine Sephora sipariş verdim. Sephora'nınki bir başkaydı. Sonra şöyle bir biraz temizledim ortalığı. Revolution'ın fondöteni vardı. Çok seviyordum gençken. E, şu an çok anlaşamıyorum. Biraz kuru, cildimi kuru hissettiriyor. Çok az kaldı içinde. Şuralarda falan atıyorum o yüzden artık. Ee, yine tarihe geçtiğini düşündüğüm bu aseton ped. Ee, bu da benim her bitenlerimde var zaten. Saçlarıma iyi geliyor. Böyle çok ım, kabardığı zaman falan çok hoşuma gidiyor bu ürün. Her seferinde bir tane bitiyor yani bundan. Sıvı saç kremi. Ee, bu benim sevdiğim bir tonik. Kurutmayan, e, daha böyle nemli bırakan bir tonik. Bundan yedek olması lazım. Açtım mı bilmiyorum ama yedeğim vardı. Sevdiğim bir tonik bu benim. Ee, oje kurutucu yine Silver Rose markasının, hiç kullanmadan tarihi geçti. Ee, çok ürün olunca böyle şeyler oluyor. Bana kötü yorum yazmayın. Lütfen. Essence'ın bir rujunu atmışım. dört yüz üç numaralı. Çok mattı bu, hatırlıyorum. Kötü kokmaya başladı. Wet n Wild'ın bu kalemi hiç sevmiyordum zaten. Rengi de.
yedi yüz on iki Villa yani ölmüş. Essence'dan iki kalem atmışım. Ya bunları neden atmışım? E, renklerini beğenmiyorum, kullanmıyorum ama satılacak kadar yeni de değiller. Anlatabildim mi? Yani eski üründe kimseye göndermem. Ee, yine aynı şekilde Rival bir dudak kalemini atmışım. Missha'nın bu kapatıcı ürünü çok hızlı bozuldu, Peripera'nın. Bu beni o kadar üzdü ki bu ürün. Gözaltı kapatıcısı böyle turuncu somon rengi. Çok güzeldi ilk kullanmaya başladığımda. Sonra hemen ucu kurudu. Kapağı çatladı falan. Çok bu ürüne verdiğim paraya çok üzülüyorum. Şöyle bir ürün almıştım AliExpress'ten zamanında. Böyle tırnaklarınızın kenarına sürüyorsunuz, kuruyor. Ve ojenizi tam ortasına sürüyorsunuz. Yani nasıl anlatayım? Tırnak etinize oje bulaşmaması için. Bu da bozulmuştur artık yani. Seneler oldu. Revlon'un şu fondöteni bir dönem çok iyi anlaşıyorduk ama e, şu an biraz yamalanıyor cildimde. Yenisi var. Belki bunun tarihi geçtiği içindir. Yenisini açıp bir deneyeceğim. E, bu şu bir tane daha ürün var. Nerede? Bilmiyorum. Bu iki ürünü ben fırçalı şişe almıştım. Onlara boşalttım. Yani bunlar atılmıyor aslında. İçlerini başka bir ürünün içine boşalttım. Çünkü ben tüpteki ürünleri çok sevmiyorum. E, Flormar'ın şu ojesi bozulmuş. Ben bu rengi çok seviyordum ve satışı da yok. Canımı çok sıktı. E, Sea Green rengi. Deep Sea Green. Yani çok gerçekten en sevdiğim ojem falandı. Üzdü. Ojelerimi de ayıkladık biliyorsunuz bir videoda. Golden Rose'un bu ojesi çok eskiydi. Gidiyor o yüzden. Bu ürün çok kötü oldu ama yenisi var diye yedeği vardı benim sevdiğim bir kaşıyla Golden Rose'un. İsmi ismi silinmiş. Böyle mavi parlak kapaklı olan. Bayağı seviyorum. Ee, yine tarihi geçen bir oje kurutucu sprey. Şöyle Catrice'in e, base katı vardı. Muhtemelen bozuldu. E, Skin dört yüz bir markasının kafein serumu olması lazım. Evet, ben bu serumu çok beğendim. Göz altlarımda çok işe yaradı. Benim göz altlarım çok mor değil ama bir morluk var. Bir e, uykusuzluk karaltısı var. Sevdiğim bir ürün bu benim. Muhtemelen şu an elimdeki serum biterse bunu alırım. Hatta şuraya koyayım, not alayım bunu. E, tarihi geçtiğini düşündüğüm bir yüz misti. Biolis'in Stop It sabitleme misti gidiyor. Şurada testerlar var. Yves Rocher. Bunu bitirdim. İşe yarıyor bence. Ee, bayağı da kullanıyorum. Yenisi de var elimde. Sevdiğim bir ürün bu sivilce e, peçi. Şöyle bir e, clear pad. Bu muhtemelen tonic pad gibi bir şey. Hatırlamıyorum da etkisini.
Bu ürün benim yüzümü çok, e, nasıl diyeyim, yüzüme sert geldi bu ürün. Bu ürünü çok sevmedim. Bunu seviyorum zaten, Missha'nın çilekli muzlu maskelerini. Bunların içerisinde hyaluronik asit var sanırım. Bu aydınlatıcı olan, muzlu da nemlendirici olandı diye hatırlıyorum. Sevdiğim maskeler bunlar. Yine Missha'nın e, seramit onarıcı maskeleri. Bunları da bayağı seviyorum. Neutrogena'nın Hydro Boost'u. Bunu da çok seviyorum. E, Missha'nın göz patchleri. Yani gidip alın demem. E, seramit maske. Bunu, bunu da beğenmiştim diye hatırlıyorum. Bunun markası da J, e, J Cosmec olarak yazıyor. Bu Sephora'nın soğuk maskesi benim kafamı dondurdu yaz günü. Sinüzitimi azdırdı. O yüzden çok iyi anlaşamadık. Çok tutamadım da yüzümde. Yani cildiniz hassassa hiç tavsiye etmem. Crest'in diş bandı önemli günlerden önce genelde yapıyorum. Isana'nın göz altı maskesi. Ben bunu çok beğendim. Sonra e, Avene'nin onarıcı kremini bitirdim. Bu böyle aile boyu, hani işte pişik için falan filan da kullanılıyor diye biliyorum. Hassas ciltler için bir ürün. Ben sevdim. Cildimi toparlamaya yardımcı oldu yani. Çok da hızlı bitirmiştim. Bir dudak kalemi daha gitmiş Beaulis'in. Printit'lerinden beş yüz bir Rose. Bundan bende bir tane daha var. Galiba. Bilmiyorum. Çok umursamaz bir video oluyor. Çok kötü oluyor. Ee, Wet n Wild'ın kontur paleti. Bu koyu rengi. E, Pudra kısmının panına vurduğum için satmayı da düşünmüyorum. Atıyorum o yüzden. Flormar'ın tarihi geçen bir farı var. Bakır rengi. Bu far çok güzeldi ama tarihi geçmiş. otuz üç Stardust Brown hala var mı bilmiyorum. Güzel bir renk. Bunu AliExpress'ten almıştım. Bir allık böyle pufflı falan. Çok uzun zaman yanında kaldı. Çok kullanamadım. Ama tarihi geçmiştir artık. Bu yeni bitti. L'Oreal'in Brow Lamination'ı artık beyazlık bırakmaya başladı. Bayağı sevdiğim bir ürün, yenisini açtım. Ee, bu Like'ın Liquid Blusher'ı, aynısının allığı da şeyin highlighter'ı da var. Bu değil. Highlighter'ım burada değil sanırım, o daha iyi durumdaydı demek ki. Bozulduğu için atacağım. Fit Me e, anlaşamıyoruz. Kurutuyor biraz beni. Bu çok mat rujlardan altmış beş rengi gidiyor.
Sevmediğim bir eyeliner, Essence'ın eyeliner peni gidiyor. Like'ın Playoff highlighter'ı yapısı bozuldu. Böyle yağı ayrıldı gözüküyor. Bakın. O yüzden gidiyor. Rimmel London'ın bu pudrası artık taşlaştı, kırıldı. Başına bir sürü şey geldi. Yenisini açtım. Gidiyor. Ee, New York Color'ın şöyle bir far paleti var. Bayağıdır benimle yani on sene, on beş sene. Şu renk için tutuyordum. Gidiyor. Taşlaştı artık. Yine New York Color'ın bir pudrası var. Taşlaştı. Ee, Golden Rose'un Dramatic Lashes e, rimeli. Bu böyle uzamaya başladı. Bozuldu yani yapısı. Rimel böyle fırçaya çıkınca uzuyor. Sakız gibi. Ee, şu bitti. Lash Paradise mıydı bu? Hayır. Ya biliyorsunuz bunu. <laughs> İşte Maybelline'in rimeli bitti. Bunu çok sevmedim. Kapağı mapağı da çatladı. Gidiyor. Bir tırnak yapıştırıcısı daha. Avon'un bu ruju çok eskiydi. Gerçekten aşırı eski. Bir yılbaşı koleksiyonuydu. Yani bu ruju kim neden şu an artık sürsün. Gidiyor. Ee, Essence'ın highlighter'ı gidiyor. Patladı. Bir şeyler oldu ona. İki tane dudak kalemi gidiyor. Ee, bu Maybelline'in farı çok eski. Zaten altı liraya almışım görebildiğiniz gibi. Yani ne kadar olmuş bunu alalı biliyor musunuz? on beş sene falan olmuş. Çok da kullandım. Çok sevdiğim bir fardı. Simsiyahtı gerçekten ama taşlaştı. Flormar'ın şöyle bir midi ruju vardı. Ee, ben bunu allık olarak falan da kullandım ama gördünüz mü artık eridi, kırıldı, bir şeyler geldi başına. Note'un bu siyah kalemi, bunu o kadar çok seviyordum ki. Ama e, yapısı değişti bakın. Kurudu, bir şeyler oldu buna da. Çok seviyordum gerçekten bu göz kalemini. Siyah göz kalemi olarak bunu uzun zaman kullandım. Rimmel London'ın Match Perfection. Bunu çok seviyordum. Çok uzun zamandır kullandım. Çok az kaldı ama artık biraz çizgilerime dolmaya başladı. Biraz genç olmak lazım bu ürün için bence. Bir de Absolute New York'un mor bir kalemi varmış bende. Onu atmışım, elimden çıkartmışım ve bitti. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıkmamak için kısa kısa yorumlar yaptım ama bunu ellediğim videoda video biraz daha uzun konuşmuşumdur diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Umarım daha çok ürün olur.